Merhaba. Bugün de HayDay oynayacağız. Geçen bölümde de HayDay oynamıştık. 19. leveldik. Galiba 19. ve 19 leveliz. Evet, yem vermiştik bunlara. Hatırlıyorsanız tavuk yemi yapıyorduk. Şu yünleri toplayalım. İneklerin sütünü toplayalım. Bonus da veriyor. Şimdi domuzların pastırma alalım. Tavuklarda açlık olduğu için şunlara bir yem verelim. Tamamdır. Domuzların yemini yok. Bir tane yemi. Koyunun 3 tane yemi kalmış. Bir tanesi boşta. Pardon, 2 tanesi boşta kalacak. Bakalım, satalım. Siz üzgünüm. Çok kötü bir şey yaptık. Aslında bu elmaları satmadım. Hey dostum, geri gelebilir misin? Hikmet amca. Hikmet amca. Hiko. Muş falan. Bakalım çağır neler. Tekrar döndürme. Bir daha tekrar döndürme çıkıyormuş. Vallahi burada geberirim ölmekten. Yıldız, yıldız, yıldız. Evet, yıldız çıktı arkadaşlar. Tekrar, bir daha tekrar döndürme çıksın. TNT çıksın bari. Evet. Evet, bu sefer de TNT çıktı. Şu elmaları toplayalım. Bu elmalardan bir şey yapılması lazım ama yine de bir bakalım. Elmalardan galiba bir şey yapılmıyor. O yüzden satıyorum. Ki bunları da kimse almamış. 1 lira indirim yapayım diyecektim, yapamadım.
Başka satılacak. Soya fasulyesi az olduğu için satma imkanı. Şundan yapabilir miyiz? Evet. Bir tane daha olabilir mi? Evet oldu. Hemen elmalar satıldı çünkü pazarda pek olmuyor. TNT'lik bir patlayıcılık bir işimiz de yok. TNT'yi de satabilirim. Gemimiz değişmiş. Yardım istedik. Benim mahallem Deniz Mahallesi bu arada. Evet. Bir şeyler ekelim. Fasulye. Havuç dikelim. Başka şeker kamışı. Başka dikelim. Pamuğumuz az. Başka kabak. Aa, biber vardı. Biber, pardon, biber 25. Aa, işte 19'uz. Buğday dikelim. Mısır dikelim. Ve tamamdır. Bakalım pazarda ne satılmış. Tamam. Derbi. Derbiye bakalım. Süresi dolmuş. Üzgünüm. Bize göre bir şey yok bence. Söylemiştim bir önceki videoda. Ona tıklayıp film gecesi diye bir şey. Şu buna basıp video seyrediliyor. Videodan sonra ödülü al diyorsunuz ve size özel elmas veriyor. Genelde oyun videoları oluyor.
Evet, videomuz bitti. Şimdi mesela şu ödül olarak verecekmiş. Tabii ben de bir defa verdi. Bunu 3 defa da izleyebiliyorsunuz. 4 defa da. Ama kafasına göre bazen bir tane veriyor. Evet. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.